Yerli halklar genelde köpek balıklarını yakalamak için kemik ve fil dişi gibi malzemelerden yapılmış zıpkınlar kullanır, avlarını mızraklamak için büyük derinliklere dalar ve daha sonra kıyıya getirip etleri, yağları ve dişlerini temizlerdi. Ve hemen hemen hepsi köpek balıklarının doğaüstü güçlere sahip kutsal yaratıklar olduğuna inanır ve onlara saygı duyardı. 19. yüzyıla geldiğimizde ise köpek balığı yağına olan talep sanayide, makinelerde ve aydınlatma amacıyla kullanmak için artmış ve köpek balığı avcılığı daha da yaygınlaşmıştı. Balina avcılığı belgeselinden hatırlayacağınız gibi balıkçılar o dönemlerde aslında en çok balina avcılığına odaklıydı. Yağlar aydınlatma ve yağlamada kullanıldığı için çok değerli bir emtia olarak kabul edilirdi. 20. yüzyılın başlarında ise özellikle Asya'daki halkların ani nüfus artışıyla birlikte köpek balığı yüzgecine olan talep arttı ve köpek balığı yüzgeci uygulaması daha da yaygın bir hale geldi. Köpek balığı avı dünyanın birçok yerinde yıllardır yasak olmasına rağmen halen daha tartışma konusu olmaya devam ediyor. Çünkü bölgedeki insanlar köpek balığı eti, yüzgeçleri ve yağlarının çeşitli geleneksel ilaçlarda işe yaradığına inandırıyor.